Merhaba. Bugün Ömer Ege A T V'si ile gezmeye çıktı. Beykoz Karlıtepe Mesire alanındayız. Burada bir park var. Ömer oraya geliyor. Etrafı göstereyim. Çok havadar bir yer. Çok güzel. Temiz havası. Ferah. Hafta içi hafta sonu ailenizle beraber gelebileceğiniz çok güzel bir yer burası. Otomobilin günlük otopark ücreti elli lira. Motosiklet yirmi lira. Elektrikli araçlardan da yirmi lira alıyorlarmış. Çok güzel. Şimdi videoyu duraklatıyorum. Parktan devam edelim. Evet Ömer. Nereye gidiyoruz?
Ben, orası ne aşağısı?
Caminin oraya gidiyor. Caminin oradan bir çıkış var ya. Hani market var bir tane. Oraya gidiyor. Hadi gel bakalım oğlum.
Oraya mı gidiyor o o?
Evet. Biz hangi parka gideceğiz şimdi? Şu yukarıdaki değil mi? Tamam, hadi gidelim o zaman. Evden burası iki buçuk kilometre. Ömer'in A T V'si Pilsan Roket A T V. on iki volt on iki amper aküsü var. Şarjı gayet güzel gidiyor. Bir günde bitiremiyoruz şarjını. Yetişeyim Ömer'e. Tamam.
Aa bak şöyle tarafa doğru dönerken
Tamam. Ömer ufak çaplı bir offroad yapıyor. Size bir gösteri hazırladı.
ben görüyorum
Evet. Arkadaşların izleyecek seni.
Bas bakalım. Evet. İstersen birazcık geriye al, öyle devam et. Buraya da çıkabilirsin oğlum. Yola gelebilirsin. Ömer, çamların çamların yaprakları var ya, oradan kayıyor. Gel böyle bu yola gel. Geri geri gel oğlum. Geri vitese tak. Yola gel. Evet. Tamam, şimdi dön. Gel yola.
Baba yardım et.
Çıkamaz oğlum oradan, çıkamaz.
Yardım et.
Tamam hadi. Hadi bas bakalım. Üst yola çık, üst yola.
Düşüyor.
Hı hı. Tamam, şimdi bak şu yola çık. Evet, bas. Tamam. Evet. Buralar hep rampa. Çıkabiliyor bayağı rampaları. Tamam. Şuradaki parka geliyoruz gördüğünüz gibi. Burayı seviyor Ömer. Püfür püfür rüzgar esiyor. Karadeniz tarafından. Burada lavabolarımız var. Ver bakalım.
Çantaya koy.
Tamam, kaybolmasın. Evet, A T V'yi şöyle gölgeye alalım. Tamam. Ömer gel, sallayayım seni. Nasılsın oğlum?
İyi.
Her zamanki gibi geldik yine parka.
Evet.
Kimse yok ama. Bak bir tane arkadaş varmış. Hadi bakalım.
Bak. Ben biraz onunla arkadaş oldum.
Tabii tanışabilirsin. Arkadaş olabilirsiniz.
Ay, ne dedi Aynı yatakta ama nasıl çıkacağım?
Sallanmaya devam ediyoruz. Ömer, şekerin tadı nasıl?
İyi.
Neyli, muzlu mu?
Çilekle.
Hmm, güzeldir.
Bak.
Tamam, sen öyle diyorsan öyledir oğlum. Gerek yok.
Toslamayı çok seviyorum. Allah Ekber.
Biraz etrafı göstereyim size arkadaşlar.
Allah. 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 Ya orada, orada merdiven vardı, çıkamıyor.
Ömer, bay bay yap. <laughs> Sen çıkarsın değil mi?
Hı.
Ömer, kaydıraktan da kaymak ister misin? İndireyim mi seni salıncaktan? Oynamak ister misin arkadaşla biraz?
Ben terliklerini, terlikle kaydırağa basırım mı?
Ya çocuk işte oğlum.
Baba.
Efendim.
Ben
Basmaması lazım ama basıyor.
basmaması lazım, basıyor.
Evet.
Ben neyse bunu gevşetmişler bak.
Evet bir tanem. Rahat mı dönüyor?
Hı. Çok sık olsaydı göremezdi.
<laughs> Evet.
Göremezdi.